Eyvallah eyvallah.
Eyo Makta YTB, Euro dolar YTL. Çözülür her mesele. Bir anda bineceğiz tepene.
Bu ne?
Düşmemi bekleme, çıkarttım arbede. Takılırım her gece sadece keyfine. Yalan ederim kralları, skip attım tüm kuralları. Sütüm bende aklı kalır, her gece yeniden farklı kadın.
Pazar günü iPhone çekilişi. Ne anlamam gerekiyordu?
İşte Barış ETB kış kombini.
LTV yakışıklılığın adresi.
Reytingler tavan oldu. Niyacun abim mutlu. Performans birincisi Rami elendi. Kara gün yaşandı yine. Yine Ayberkler en iyilerini elemeyip şey yaptı. Biz eledik ama. Ali hoş geldin canım bu arada.
Bence en iyilerini elediler ya.
Olay bu abi. Onun sonrasında Ebonivon Rami'ye hitaben onun amına koyayım demiş bu arada. Reytingler tavan. Bir sonraki bölüm inanılmaz bekleniyor. Hobbit ama Rami boş oy olsun diye yazıyorum. Adam eledi bre amına koyayım demiş. Böyle bir şey demiş.
<laughs>
Ramican adadaki en vasıfsız eleman yani kafe diyorum demiş. Şimdi şöyle bir olaylar var arkadaşlar.
Oo.
Üçüncü bölüm sonrası genel performanslarda Rami birinciymiş takımın. Yani genel olarak pardon. Sercan ikinciymiş 10'a 1'le. Flomor 7'ye 2. Barış 10'a 4. Barış beni çok şaşırttı bu arada. Ensar bana hoş geldin. Kadir iyiymiş.
Kanka
Bak Kadir'i de elemişler. Ben de iyiymişim lan bu arada.
ben bu kanka ben sumo olmasa Eray, sumo olmasa 7'ye 3 filanmışım amına koyayım.
Kanka biz Alp'i neden elemedik amına koyayım?
1'e 9 ne amına koyayım ya?
Şimdi Hobbitamo %50. Kafe %45. Ebonivon %18. Alp %10.
Kanka yemin ederim bu
Ve Alp'i elemediler, beni elediler amına koyayım.
Alp'i nasıl unuttunuz amına koyayım?
kanka bu amcık şey yaptı. Kanka ben zekiyim mekiyim falan filan dedi. Amına koyayım bulmacada da bir yarram yapamadı. Hiçbir şey de yapamadı. Biz bunu niye elemedik?
O zaman arkadaşlar ya bence şöyle, biz bireysel olarak Rami'yi elememiz bence güzel oldu. Çünkü halk Rami'yi elemezdi.
Evet.
Ama mini eler. Ben stratejik olarak kendimin iyi bir hamle yaptığını düşünüyorum bence. Ben. O yüzden ben şu anlık mutluyum. Onu söyleyeyim, açık söyleyeyim yani. He, bir haftada adalar birleşmeyeceği haberini bilmiyordum abi ben. Ben bir sonraki hafta birleşir diyordum.
Sen bir tık orada bize siktin bu arada bak beni de sen orada.
O yapacak bir şey yok. Yani Lekras hoş geldin canım.
Beni de siktin sen orada.
Onu bilmiyorum ama ben buranın şampiyonu olurum bence. Chat değil mi? Siz hani bir hediye falan ayarlasam.
Of, haftaya direneceğiz. O zaman diğer de Sercan'ı eliyoruz.
Size
Diğer ikinci de oymuş çünkü.
Order yüksek kolesterolden dolayı oyunu alanında bayıldı bu arada. Böyle bir olay da yaşandı. Bunları hep kaçırıyorsunuz ha. Bu da birinci bölüm performanslarıymış. Falcon berbat. Falcon elendi zaten. Alp berbat. Order kötüydü. Ebo, Ayberk. Ben iyiyim ama ben %50'yim baba. Yani ortalama.
Kanka Ebo'nun o şeyini gördün mü?
Neyi?
Kaybetme rekorunda Ersin Korkut'u geçmiş.
O harbi mi?
Çık yukarı, çık geri.
Evet.
Bak Ebony heh.
Ebony One üst 9 maç kaybederek Survivor Ersin Korkut'un rekorunu kırmış. Vay amına koyayım. Ayrı bir seviye ya.
Ersin Korkut 7 kere falan kaybetmişti galiba üst üste.
Vallahi ayrı bir seviye hocam bu adam. Tüh ya Kadir elenmiş. Survivor haber.
Ya ayıp değil mi ya?
Mini ben bu kadar malla katlanamam Kadir'i diyorum demiş. Alp demiş ki insanoğlu hilebazdır. Kimse bilmez kendini kimden iyilik bekliyorsan. Ondan sakın kendini oyun Kadir. Ne diyor bu ya? Kadir demiş ki Ayberk karaktersiz bir adamdır bla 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 bla. Boş konuşmuş büyük ihtimalle orada. Güzel. Oğlum sen salak mısın? Sen beni etiketliyorsun, ben bunu tabii ki de görürüm. Ben niye aferin evlat diye paylaşıyorum? Mal mısın sen? Allah Allah, bunlar da yeni türe daha etiketliyorlar beni, görüyorum. Abim story'ime bakmış, helal abim falan yazıyor. Oğlum etiketliyorsunuz ya amına koyayım. Ama sonra bazılarını engelliyorum şimdi, yalan olmasın. Bazıları boş engelliyor. Şey boş yazıyor, etiketliyor yani. Olmaz. Olmaz. Bu ne abi? Yalnız sakal bıyık biraz gitmiş gibi ha yani. Değil mi chat? Hani yakışmış biraz bence yani. Güzel yani. Bu gifin ben amına koyayım zaten bu. Şuraya bak.
<laughs>
Bu ne ya? Bu arada Intel Emin Yalçınkaya'dan özür diledi. Böyle bir olay da oldu.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Bilgisayara gittiği için. Güzel hocam. <laughs> Bu ne abicim? Eraylar cehennemi mi?
Kokuşmuş pençeni üstümden çek seni salak maymun.
Bekir! Bu ne ya? Eray Until Dawn belli olmuş. Biliyoruz 4 Ekim'de çıkacak oyun. Söyledi adam. Bu ne? Yalnızca. Bu neydi amına koyayım ya?
Bu ne amına koyayım? KCP gelince tarih olacaksın Ero. Dostum KCP varken biz zaten tarih yazıyorduk. Tarih olmamızı gerektiren bir faktörü olmuyor yani şu an. Onu söyleyeyim yani. Biz bu piyasada kendine müsyenden önce vardık. Abimiz sağ olsun bizi bir yerlere getirdi. Biz de onu bir yerlere getirmişizdir. Ama biz tarih olmayız dostum. Tarih yazmaya devam ederiz. Unutma. Asiktir oğlum, bu adam benim beyler ya.
Sen normalde Türkçe konuşamayan adamsın. Nasıl bunu hiç kesintisiz?
Abi ben öyleyim.
Laf sokmaya geldi mi? Ya da böyle
Abicim kurgu hepsi kurgu.
Abi laf sokmaya geldim abi.
Kurgu amına koyayım.
ya siktir.
Bunu da mı söyleyeyim ya?
Bak bir laf sokmaya geldi mi, bir de kıskandırmaya geldi mi çok iyi konuşuyor.
Evet işte.
Bak bende ne var? Kanka sende var mı? Orası çocuğu. Ananı sikeyim yapıyor.
Burada yok, yine B mi ya? Huka'ya bakın, Huka'ya. Neon git oraya sen. Neon git oraya. Eğilerek gitme. Oğlum ses duysan da olur ya. Bezdeyiz lan. Otistik misin oğlum sen?
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Çıldırttı ya beni.
Kanka Order bile Valo'da birilerine laf atabiliyorsa
Ya benden daha kötü biri olamaz kanka. Olamaz ya.
Kanka var var.
Etmiyorum kabul kanka, kafayı yedim ya.
o kişi bir düşünsün.
Bu neydi ya kanka?
Anlamadım ki.
Order yani suikast planı düzenlemek istiyorsanız biz ayarlarız yani.
Kanka dün Order'dan daha kötü oynayan biri vardı. Hani Order dördüncüydü.
O nasıl oluyor?
Az bir aşağı insene. Az bir aşağı insene.
Kanka bir tane çocuk geldi de.
Heh.
Ya oğlum sen salak mısın ya? Bak vallahi billahi bak. Oğlum engelleyeceğim bunların hepsini. Harbi engelleyeceğim.
Alamayacağız.
Bak yakın tarih oldu.
Biz vallahi alamayacağız.
Vallahi billahi bak.
Eray, hepimiz alıp sen alamazsan üzülür müsün?
Ben bundan alamazsam harbi sikeceğim bazılarının belasını bak.
Belki de oha deyip durur.
İşte bu.
Gidip de saklansam bil güzelim bu çocuk seni hep bulur.
İşte bu. En havalı he bu mu?
Dilden dile dolaştık be kızım. Diyorlar bu çocuk çok aşık nasıl? Aslında hiç benlik hareket değil ama çok farklı bir olaysın kızım. Panoramik hayaller bebek sığmaz kareye ve epeyce uzun.
Bu kim ya?
O güzel görüşün evet taşar dünya ve eritir buzu. Sana seni anlatsam dersin belki de oha deyip durur. Gidip de saklansam bil güzelim bu çocuk seni hep bulur.
Bu ne oğlum?
Denize girişe havuza atlamış diyor bu.
Deniz diyorum ya havuza da anasını sikeyim.
Kanka koyduğu şeylere bak ya.
Ben de deniz dedim ya amına.
<laughs>
Deniz diyor amına koyayım bir de.
<laughs>
Söyledim bir de ya.
Bu ne abi? Oğlum siz geri zekalı mısınız ya?
Ne kadar
Sen niye burada böyle çıtı pıtı durdun?
TFT geldi.
E orospuluğum tutmuş demek ki.
Çok seksisin burada.
Bu ne ya?
Benim babamın resminin ne işi var senin
Amına koyayım. Kick edit'i de izlememiş, bunu da izliyoruz şimdi ya.
Ayıp ya. FETÖ direkt bak fotoğrafı açmadan anladım ama belli bir
Bence bu FETÖ değil başka bir şey de yazmamışlar alt tarafa.
Ya işte eski zamanlar olsa başka bir şey derdim ama.
Alman.
1945'lere götürdü bizi.
Vallahi öyle. Ebonivon ne yapıyorsun özürlü? Bu ne?
Sesini duyuyorum birinin.
Selamünaleyküm. Eray sen misin ha?
Salak.
Manyak amına koyayım ya. Abi bu ben Instagram'ı bazen engelliyim ya. Bu böyle olmayacak harbiden. Aha!
Te llenaste de odio, llenaste de valor cuando llegaste donde mí, esto fue lo que sonó.
Ana.
Yo, yo.
Yakışmadı İsmail. Yakışmadı hocam. <laughs>
Oğlum bu ne? Lan.
Ulan var ya. Ulan var ya.
Sana yazdım bu sanat. Sana zaten gelen geldi zaten. Sen rahat ol. Arkadaşlar lütfen. Her oyunda buna koydum, delik deşik ettim, hala bana afra tafra yap.
Bu neymiş? Aa! Emin sen yine nasıl burada çirkin <laughs> olabilirsin ya?
Ya mal mısın oğlum? Sen kendi tipine bakıyor musun amına koyayım?
Kanka hayır. Ya bak ben burada çirkin de buradayım da sen burada nasıl ne olmuş sana amına koyayım?
<laughs> Sercan'a bak, Sercan'a bak oğlum.
Ya bu ne olmuş amına koyayım buna ya?
Apokalipsene benzemişim lan.
Abi bugün ne oluyor? Bugün edit günü mü? KCP gelince bunu izledik. Tarih olacaksın Ero. Dostum KCP varken biz zaten farklı şarkı versiyonu tarih yazıyorduk. Tarih olmamızı gerektiren bir faktörü olmuyor yani şu an. Onu söyleyeyim. Biz bu piyasada kendine müzisyen'den önce vardık. Ama biz tarih olmayız dostum. Tarih yazmaya devam edelim. Unutma. Hocam bu da bir farklı versiyonu. Bozmazsa size. Güzel olmuş ama eline sağlık dostum.
Her üye belirli bir faaliyetten sorumlu. Uyuşturucu işlerine Hüsreva bakıyor.
Aç.
Silah kaçakçılığı Lazia'dan soruluyor. Kumarhaneler Tombalacı Mehmet'e bağlı. İnfazları Testere Necmi ve ekibi yapıyor. Samuel Vanunu, borsa manipülasyonları ve dış ilişkilerden sorumlu. Bu da avukat Nizamettin Güvenç. Konseyin hukuk işlerinden sorumlu. Resmi gazete basılmazsa pezevenk oturup kendisi basar.
Bak. Hacı sen salak mısın ciğer ciğeri? Rahatsız mısın yani sen? Ben anlamadım seni.
Kanka şey ikinci yazsana yukarıdan ikinci ciğer ciğerde.
Yapmayın abi. Abi salak. Kanka bu programı satacağım. Abi. Gel lan gel. Gel.
You are strong.
Ya durun ya yeter ya yeter ya.
Abi o fotoğrafı koymayın ya. O fotoğraf gerçekten artık bana o garip garip editleri hatırlatıyor ya. Bu ne? İzle bir Ali Kemal'in fotosuna Hobbit'e benziyor.
Doğrusu Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Ali Kemal var. Bu adam mason ve İngiltere güdümünde bir adam. Der ki Osmanlı İngiltere güdümüne girsin, bağımsız olmasın. Biz İngiltere güdümünde, İngiltere mandasında yaşayalım görüşünde ve
Oğlum harbi benziyor lan.
Ben mason muyum ya?
Mustafa
Melo mu?
Ya bu pezevenk de zaten bu Hobbit pezevenk'te vardı bir şeyler zaten. Belli amına koyayım.
Masonluk mu?
Evet.
Sikerim belanızı.
Kanka bu oğlum ne olmuş bugün Instagram'a chat? Her şeyi beni etiketlemişler amına koyayım. Bu ne ya?
Her şey çünkü sensin amına koyayım hepsi.
Hayır abicim lan bu ne amına koyayım? Bu ne bu? Adam telefondan çekmiş amına koyayım.
Ne harbi?
Yansımasını görüyorum ya.
Bir de bu senin şey oyun değil mi oğlum? Seçim oyunu değil mi bu?
He ne alaka amına koyayım ya?
Ne alaka amına koyayım?
Bak yaptıkları şeye bak. Hala aynı şeyleri yapıyorlar bir de. Tamam gel götüme gir şimdi. Osman sikle.
Lan eski oyunlar mı be? Ne güzel yatıyorduk amına.
Vay be. Vay be. Niyazi abiniz mi?
Ao som do atabaque, ela vem por cima do peru.
Lan bu ne bundan içeri alınırsa çok sarar ama ya.
Niyazi abiniz ne zaman legalleşecek?
Vallahi billahi.
Kanka bu arada Bonnie'yi biraz daha gaza getirsek bu harbiden para yatırıp açar böyle bir şey.
Vay be. Amcık mafik. Bütün anıları sildirtti amına kodumun mafiyi. Uzak.
Arkadaşlar bakın.
Heh.
Hadi maymunum hadi, evet maymunum benim hadi. Haydi haydi maymun haydi. Pardon.
Mavi takım çok güzel bir şekilde kapışıyorlar.
Oğlum eski zamanlara gittim ya bu maymun şeyler olunca Emir. Vallahi billahi biz var ya. O ilk zamanlar iyiydi ya Emir.
Maymun.
Geçmişe geçmiş ola.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu?
Abicim. Ya bu ne oğlum, salak mısınız
Evet.
Yapışır.
siz ya? <laughs> Mbappe kondisyon fizik ne amına? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu abi Hobbit Emo'ya benzemiyor mu? Ben bu abi Hobbit Emo'ya benziyor diyorum ya. Emir'in fizik de böyle çünkü. Güzel. Güzel hocam. Bu ne ya?
Yayımın başlangıcı olmuştu. Hatırlayın. Eray'la olan sonum da
Oğlum bu video farklı versiyonu yok muydu ya?
Arabam yapar.
<laughs>
Ya.
Senin vize Eylül'e değil mi? Yarran başı olursa Eylül'de.
Kanka ya.
Seneye bir daha denesene.
Kanka benim harbi acaba şu Instagram falan kapatıp mı gitsem ben oraya ya? Hani dondu falan mı yapsak?
Hesabı gizli al abi, gizli al abi hesabını.
Vallahi billahi yani bu piç kurularıyla uğraşılmaz çünkü ya. Ayıp. Vallahi ayıp.
Zor zor.
Wait a minute, get it how you live it. 10 to
Hocam Barış ETB edit beklemiyordum. Anlık geldi vallahi.
Kanka çok havalı değil mi ya?
Kanka değilsin ya. Oğlum bu video niye böyle dönemsel olarak hortluyor? Ne oluyor bu videoya bir anda?
Şu an Twitter'da da geziyor ya.
Her yerde amına koyayım yine ya. Duruyor duruyor bu video geliyor abi yerden. Şu yılların Twitch çok iyiydi. Çok kişi bilmezdi. Insta'lara atılmazdı. Kolay kolay her şey çok samimi yayınlar olurdu. Ah be. Vallahi öyleydi ama ha. Yani bir yayıncılar arasında da böyle bir birlik, bir beraberlik vardı. Şu an o da yok aslında tam olarak. Yani herkes kendi şeyinde gibi birazcık. Yolunda gibi yani.
Menfaat.
Eskiden daha böyle bir ortam güzeldi yani harbiden. Bu laf olsun diye söylemiyorum bu arada. Bak şu an daha fazla izleniyorum. Daha şey oluyorum ama eskiden böyle bir birlik beraberlik daha fazla vardı yani. Ve minik yoktu. Doğru.
Ne alaka ya ben?
Ne bileyim öyle chatte. Oğlum şunu yapmayın ya.
Abi gece bize de kayman değil mi ya?
Ben kendi hemcinslerime yapmıyorum kardeşim o işi.
Ne alaka bu ya? Vallahi ne alaka ya?
Bu nasıl kız? Arabam yapar.
<laughs> Ne amına koyayım ya? Bu akımlar ne ya?
Loneliness has followed me my whole life. Everywhere. Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. And God's a lonely man.
Ebo umarım bir gün yalnız olmadığını, çevresinde ne kadar iyi dostlarının olduğunu hatırlar da böyle konuşmayı bırakır elbet bir gün. Neyse biz bir şey demeyelim hocam fazla. Bu dostluklar, arkadaşlıkları bulamayan insanlar da var. Biz bir şey demeyelim değil mi Barış?
Yok kesinlikle.
<laughs> Ya siktir git sen de amına koyayım.
Peki eskiler mi güzeldi Eray, eskiler eskiden mi güzeldi?
Eskiler eskiden güzeldi. Şimdi set post tuttu başladı yine ya.
Peki
Lan var ya. Bu ne ya?
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kız.
Sercan yürüyen shitpost gibi ya. Vallahi çok ayrı bir adam ya Sercan.
Yo, what can I say? It's just a day in my life. I'm up early in the morning, in bed early at night. To be productive.
Görkem Anlos, seni bir daha yorumlarda bu gif attığını görürsem seni engelleyeceğim her yerden. Bak söylüyorum. Seni hatta engelliyorum. Bu salağa.
60 engelli.
Salak amına koyayım ya. Şu paylaştığı şeylere baksana şunun. Spam yapıyor bildiğin ya burada. Oğlum bak mal olmayın. Engellediğim zaman yeni hesap açtığı zaman yine takip edemiyorsunuz beni. Mal olmayın. Mallar. Allah Allah. Emir <laughs> Emir aylık 150 bin maaş var mı?
Yoktur.
LOL Challenger mısın?
Yok lan, Gold'um amına.
Valo'da Radiant oldun mu hiç?
Yok, Immo 3 oldum.
Boy bir... <laughs>
Boy 1.90.
Ya siktir git tamam. Okey bu. Hocam arıyoruz Hobbitemo'ya. Talibi varsa Hobbitemo'nun. Hobbitemo'ya date yayınından önce evlendireceğiz. Ya da date yayınında geliyor geliyor geliyor, yakında o da geliyor.
DT ne zaman ya? Ben oraya heyecanlandım. Gelirim ben oraya.
A 2 Y S H Y 92 M B R 1.
Bu ne lan?
Bu ne?
Ben anlamadım.
Gitti birine gene bir şey.
Bu ne oğlum?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Bu ne ya? Asiktir.
And
O zaman arkadaşlar bir sonraki salon yayınında ekibi yazıyoruz. Gelin toplanın hocam. Şimdi 1 Eray Can Özkenar, 2 İsmail Ebo, 3 Testo, 4 Buraya kim gider? Böyle garip elemanlar olması lazım burada ya.
Çağrı'nın olur mu?
Jaren İsmail Dalgıç'la kavgalı.
Canan Karatay gelebilir mi?
Ne alaka Canan Karatay ya?
Barış buraya şart be abi.
Yani bir diyete sokardı sizi.
Zamanı geldi mi diyorsun?
Geldi geldi artık.
Aa, Niyazi Bey. Doğru. 5. Yine ev kampa döndü amına koyayım yine ya. Enes Batur mu? Enes Batur'la da Niyazi Küçük kavgalı gelemez o yüzden.
Khontkar.
Ümidi mi? Ya Khontkar abim geliyor zaten oğlum yayınlara. O absürtlük gitti. Geçenki ekibi sayıyorum. Ben Jarin, Khontkar, Ebo. Ya o absürtlük gitti yani. Yeni bir şey lazım buraya. Kim olabilir harbiden ya?
Harun abi.
Harun abi. Harun abi bence Bonelli iyi anlaşırdı gibi geliyor bana ha.
Bence de.
Vallahi billahi bak. İki kişi daha koyulabilir buraya hocam. Baturay mı?
Pensilvanya'ya gidiyorsunuz, eliniz boş dönmeyin bari.
Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Mustafa Sarıgül.
Samet Reis o zaman. Samo Reis. Samo Reis de gelsin. Bir de Mustafa Hayır.
Korumasıyla gelir o ama.
Olmaz abi. Bir de İsmet RG amına koyayım. Buradaki adamlara bu yayın davetleri gidecek. Bakalım. Kimler gelecek? Ya İsmet RG ne alaka amına koyayım? Bak yazdı eleman aklıma soktu ya. 8.'yi sayıyorum amına koyayım. Al. Ekin Soyak. Al o zaman.
Büyük kavga çıkar.
Oo.
Ekip bu amına koyayım. Abi ben buradan bak Testo'ya sesleniyorum. Harbiden ulaştırırlar büyük ihtimalle bizim chat'tekiler. Testo Taylan'ın Ekin Soyan'ın yanına gitmesi lazım bak. 10 numara içerik. O elemana ne oldu amına koyayım? O eleman kafayı yedi çünkü bir ara. Bak harbi diyorum. Acil acil. Çok acil. Değişik bir eleman o adam ya. Adam kafa topu videosu çekiyordu soyunma cezalı. 3 ay sonra amına koyayım bir anda şey falan oldu böyle. Hoca falan oldu bir anda. Ben anlamadım. Yani. Değişik bir eleman ya o. Neyse hocam bu ekibe davetler gidecek. Bakalım kimler bizi kırmayacak. Yine bir tane yalan söyledik. Bakalım ne zaman olur bu da.